Fırlatılışından 8 ay sonra Mars'a giden ilk insanlı
Ikarus roketi Mars'a yaklaşıyor.
Yemin ederim Dutch, doğruyu söylüyorum.
uzay aracı hedefine yaklaşıyor.
Peki kurabiyelerimi sen almadıysan kim aldı he?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Hey! Siz iki salak kesecek misiniz?
Bilim insanları Mars'ın yüzeyinin bir zamanlar suyla kaplı olduğunu, bu yüzden yaşamı bir şekilde destekleyebildiğini düşünüyorlar.
Ben eve gidiyorum. Maymunların yanı buradan daha huzurludur.
Baba, özür dilerim.
Bir kurabiye yüzünden kavga etmemiz doğru mu sence?
Bu haberle ilgili görmeye.
Altı üstü bir kurabiye.
O zaman almasaydın kurabiyelerimi.
Neden?
Onlar benim.